Tamam.
Damlaya
Damlaya damlaya göl olur.
Ucuzdur.
Ucuzdur, vardır illeti, pahalıdır, vardır hikmeti.
Evet. Neydi Berkant? Tamam, Berkant da Deniz'le birlikte söyler. Tamam Berkant. Şimdi siz geriye çekilin.
Türkiye. Hadi geldi.
Gel Deniz.
Öğretmenim bulamadım annem.
Gel Deniz buraya. Der, Deniz sözünü hatırla, söyle. Hı.
Saklı zamanı gelir zamanı. Damlaya damlaya göl olur.
Ucuzdur.
Ucuzdur, vardır illeti. Pahalıdır, vardır hikmeti.
Berkant, Melike. Neydi Berkant'ın sözü?
Onu da bilmiyor gitmedi. Tamam mı? İsmet Şahin diye bir arkadaş var. Oradan benim Hikmet aklıma geldi.
Tamam. Tamam, siz geriye çekilin şimdi, şiir okuyacaklar gelsin.
Hadi öne çıkın.
Gel Şevval.
Yavaş. Tutumlu. Tutumlu ol arkadaş. Savurma hiç paranı. Geldi çattı bu yıl yine yerli malı haftası. Paranı hiç savurmadan kumbarana atsana. Biriksin kumbaranda gerekli şeyler alsana.
Evet, aferin, alkışlayın bakalım. Evet, gel bakalım. Abdullah. Tamam Abdullah, sen gel, sen gel.
Anne kapıya çıkacağız yani.
Abdullah hadi.
Burada işte. Öğretmenim. Hani meyve suyumuz, fantamız var.
Gelecek kaygısını akıllı olanlar.
Biraz daha meyve suyu ve fantamız varsa.
Ben iyilikle bakarım paraya karıncaya, paranın bir kısmını atarım kumbaraya. Yurduma hizmet için her zaman tutumluyum. Yerli malı giyerim. Ben bir Türk çocuğuyum.
Evet, aferin, alkışlayın. Gel Yusuf Efe. Yok, Emir Kemal'le Kem şey gelsin. Kerem. Hı hı.
Öğretmenim kim okuyor?
Evet. Ben
Başla.
Kim okuyor?
Önce sen başlıyorsun.
O şey.
Sen sen önce sen başlıyorsun. Hı hı.
Benim çoktan geçti Kazancınızı arttırmak hasislik değildir. Ha kararında kullanmak zaman eşya paranı sade bu hafta değil bütün ömür boyunca iyi harcamayı bil.
Evet, sen de Kerem.
Ben.
Hı hı.
O şey değil mi? Sağlık para dünyada çok kıymetli iki şey. Bunları bulamamak kim bilir ne acı şey. Birini elde etmek mümkündür çalışmakla, öteki kazanılır vücuduna bak bakmakla.
Evet, alkışlayın arkadaşlarınızı.
Evet, Öykü ile Yusuf Efe.
Öyküler.
Bir de bir kişi daha vardı. Gel Oğuzhan. Hı hı.
Hayır, Halis öğretmenim. Öykü.
Öykü başla.
Ekmekçi kızlar tarlayı sonra eker buğdayı. Boy verir Adana'da. Başaklar gitti çığda.
Yusuf Efe.
Hadi söyle. Unutmadım da başı.
Başını hatırlayamadım.
Tamam Kaan sen söyle. Ha, hatırladın mı?
Hatırladım. Yazın artınca sıcak sararır her biri başak. Biçerler ekip, biçerler ekip biçenlerin harman yeri. Çiftçi harman, ayrıca buğday tarla.
Tamam Oğuzhan.
Güvenme varlığa düşersin darlığa.
Tamam, güvenme varlığa düşersin darlığa dedi. Alkışlayın arkadaşlarınızı.